Merhaba sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar. on sekiz yirmi dört Nisan haftasına hoş geldiniz. Sevgili koçlar, bu hafta dolunay meydana gelecek. yirmi iki Nisan'da günün erken saatlerinde sekiz yirmi üçte Akrep Burcu'nda bir dolunay meydana geliyor. Hafta boyunca aslında dolunay enerjilerinin etkisi altında olacağız. Dolunayın hemen öncesinde hafta başı Yay burcundaki Mars retrosu başlamış olacak ve ayın on sekizinde de Oğlak burcundaki Plüton retro harekete başlıyor ve her ikisi de Akrep burcunu yöneten gezegenler olduğu için Akrep dolunayında da retro gezegen etkilerini yoğun olarak hissedebiliriz. Retro gezegenler bizi biraz daha geçmiş konulara, geçmişten gelen etkilere maruz bırakabilir. Evet, hafta içerisinde özellikle Venüs'ün, Koç burcundaki Venüs'ün açıları da oldukça söz sahibi. Ee, Venüs haftanın başında pazartesi günü Satürn'e güzel bir üçgen açı atacak ama hemen ardından Plüto ve Uranüs'te de sert etkileşimlerde bulunacak. Venüs sizin burcunuzda. E, dolayısıyla şu dönemde özellikle yaşamınızda ilişki içerisinde olduğunuz herkesle e, biraz daha e, gündeminiz yoğun olabilir bu hafta. Eş, partner ilişkileri, ortaklı ilişkiler, iş e, yerindeki üstleriniz, otorite pozisyonundaki kişiler, bu hafta bu etkileri güçlü bir şekilde hissedebilirsiniz. Akrep Burcu dolunayı da sekizinci evinizde olacağı için bazı krizlerle de karşılaşmanız mümkün. Bu nedenle de özellikle dolunay haftasında ilişkilerinizle ilgili temkinli olmanızı öneriyorum. Ee, çok acele, e, hırslı, e, düşüncesiz tavırlardan uzak durup biraz daha sakin, daha sağduyulu e, davranmak, ilişkilerde daha paylaşımcı olmaya çalışmak, karşımızdaki kişilerin beklentilerini önemsemek, böyle bir haftayı daha sakin ve rahat geçirmemize imkan verecek. Akrep dolunayı özellikle eş ve ortaklı ilişkilerde başkalarından gelecek finansal kaynaklar, hisseli paralar, borç alacak ilişkileri, kredi, sigorta, vergi gibi, miras, nafaka gibi bazı kavramlara da işaret ediyor. Dolunaylar genellikle bir farkındalık dönemidir, bir sonuç alma dönemidir. Ee, özellikle bu hafta içerisinde finansal durumunuzla da ilgili e, bazı konularla yüzleşmeniz gerekebilir ya da geçmişten gelen ertelenmiş bazı durumlar bu hafta özellikle sizi meşgul edebilir sevgili koçlar. Evet, hafta ortasından itibaren özellikle salı günü öğleden sonradan itibaren Ee, Güneşin de Boğa burcuna geçmesiyle beraber önümüzdeki ay sizin ilginizi biraz daha para konularına yönlendirecek. Özellikle çalışarak kazandığınız paralar, e, kaynaklarınız, mal varlıklarınız ve kendinizi güvende hissedebileceğiniz konuları önümüzdeki ay boyunca daha fazla e, gündeminize alacaksınız. Güneş bu alanları daha fazla aydınlatacak. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.